Arkadaşlar, biz şimdi komşuya gideceğiz. Yani kuzenlerime gideceğiz. Tatildeyiz. Öncelikle bakkala gideceğim. Dondurma alacağım. Çok sıcak. Şimdi ara sıra gizli çekim yapacağım. Çünkü telefonumu görmedim. Dondurma alacağız. Daha sonra da kuzenlerime gideceğiz. Tatildeyim yine diyorum. Şarköy'de denize de gideceğiz. Belki denize de çekerim. Hadi bakalım gizli çekim. Hmm.
Beni tırmanamamdan çek.
Tamam. Yeter. Hadi gidelim. Gidiyoruz bakkala. Şimdi e, ben videoyu duraklatacağım. Dondurmamı alacağım. Bay bay. Arkadaşlar geldim. Dondurmamı aldım. Şimdi yiye yiye gidelim. Burası köy gibi. Çok sıcak. Bugün denize gideceğiz. Saat şu an bir buçuk mu ne? Yavaş yavaş gidelim. Buralarda bazen köpek oluyor. Korkuyor muyum? <laughs> Korkuyorum. Şimdi <laughs> şu anda hiçbir şey yok. Bazen de korkuyorum arkadaşlar. Bazen de hiç korkmuyorum. Nereye gidiyorum derseniz komşuma. Arkadaşlar ben komşuma geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.